Selam buradan. Bu video hassasiyet ve buton özelleştirme videosudur. Baştan söyleyeyim. Gelen herkese hoş geldin diyeyim, ne diyeyim. Eğer bu video 10 like geçerse PUBG Mobile taktik videosu da göstereceğim. Ay çekeceğim, gösterme değil. Ve bunda bir saniyede eğil. Dürbün aç sıkabiliyorsunuz. Nasıl yani diyeceksiniz. Onu göreceksiniz. Ve niye eğilip sıkacağız diyorsanız nedeni şu: çünkü eğer sabit durursanız adam direkt size kilitlenip direkt sizi sıkıp öldürür. Ama eğer eğilirseniz adam bir saniyede olsa şaşıracak ve dikkati bozulacak, şaşıracak. Yani siz de o ara adama hasar verip daha çok adama hasar verip işte öldürebilirsiniz. O yüzden eğilmek diyorum ve şey olabilir, mesela hangara ya da kütüphaneye girdiniz, orada klasike dönüyor. Klasik ayarlara dönüyor nedense. Ben de onu anlamadım. Yaşıyorum onu, o yüzden karıştırıyorum bazen. Kütüphane oynayan insanım maçlardan önce elim ısınsın diye de. Oluyor öyle. Şimdi girecek. Hemen şeye gideceğiz. Oradan direkt göstereceğim zaten. Bu videoyu dördüncü çekişim oldu. Bu sefer eğer videoya bir şey olursa direkt yükleyeceğim. Yok içeriden bir ailemden ses gelirse, yok bir şey olursa valla direkt yükleyeceğim. Hiç uğraşamam. 4 oldu çünkü. Allah yanlış yere girdim. Oh. Artık yani 4 oldu. 3 tane video 6 dakikada elendi. 6. dakikaya gelince videoyu kapattı programı, anlamadım. O yüzden 3 video gitti. Birinde ailemin sesi geldi içeriden. O video gitti. Gidiyor. Ne yapalım? 4. çekişim. Başka bir çarem yok. Direkt yükleyeceğim. Hiç uğraşamam. 4 oldu bu, hiç uğraşamam. O yüzden hemen girsin. Yok uğraşmadan yapacağım yani. Bu arada yorumlara yazın okul falan nasıl gidiyor. Tabii benden büyükler çıkar. Ha, nasıl gidiyor yani. Hemen M4 çekelim şuradan. Yanlışlıkla oldu. Çekemiyorum. Ne oldu? Oyun buga girdi bu sefer de. Diye bu sefer de gitseydi var ya, video çekmezdim. Sinirimi bozuyor çünkü oyun bazen. Susturucu takmayın, sektiriyor çünkü. Direkt hemen şuraya gidip Yapacağım ve göstereceğim. Hemen gelelim buraya. Hemen hatta yapalım. Gördüğünüz gibi direkt. Şu an hareket edenleri sıkmaya çalışmıyorum bu ara. Rastgele şey yapıyorum. Direkt rastgele sıktım az önce. Böyle. Şimdi hemen hassasiyete her şeyi göstereyim ben size. Hassasiyet videoyu durdurup yaparsınız. Butonları da hemen butonlar böyle. Allah bir şey oldu. Hemen sprey denemesi yapayım ben. Tabii benim spreyim kötü ama siz daha iyi kontrol ediyorsanız iyi. Dürbünsüz bir deneyeceğim. Tabii olmaz dürbünsüz de bir deneyeyim dedim. Manyağım ben. Benim bu arada spreyim çok kötü aslında. Bu hassasiyet biraz daha iyileştirdi benim spreyimi. Çünkü benim spreyim çok kötü. Yani böyle olması iyi. Hemen direkt, direkt sıkıyorsunuz. Ve eğer dört parmak oynayan bir insansanız belki ya da dört parmaklar için hiç yapamam. Çünkü 6'da direkt gidiyor video. Şu an 5. dakikasında. Sinir etmesin beni. Bu arada PUBG taktik videoları gelmesi için 10 like'ı geçmesi gerekiyor. Onu diyeyim de. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu burada sonlandıracağım. Direkt zaten dördüncü tek çekişim. Sana bunalttı. Ve hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar bu arada. Bay bay.
Marked a vehicle.